Evet arkadaşlar, kanalıma tekrar hepiniz hoş geldiniz. İlk bölümümüzde çiçeğimizin bu şekilde beyaz olan yapraklarını ve gördüğünüz gibi alttaki tomurcuk kısmını tamamlamıştık. Şimdi bu bölümümüzde de bu şekilde çiçeğimizin yapraklarını şu arkalarına süs amaçlı koyduğumuz büyük yaprakların nasıl olduğunu göstereceğim. Ardından da çiçeğimizi bu şekilde sapımıza sarıp tamamlayacağız. Aynı şekilde alt tomurcuk kısmını da birleştirip çiçeğimizin formuna gelmesini sağlayacağız. İlk olarak yaprağımızı yapmakla başlayabiliriz. Evet, yine aynı şekilde buradaki kullandığım renkteki ipimin aynısını yaprağımda da kullanacağım. Tığ numaram yine 2 milim gördüğünüz gibi. Şimdi zincir çekerek başlıyorum. Bir tane kilit oluşturuyorum. Şu şekilde bir tane kilit oluşturdum. Bunu saymıyorum. Bu hariç 14 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. 14 tane zincirimi çektim. Şimdi ilk gelene değil, yani son yaptığıma değil, ondan bir öncekine dolamadan batıp çıkartıyorum ve ikisini bir olarak alıyorum. Sık iğne yapıyorum yani. Buradan sonra bir tane doluyorum. Bir sonraki gelene batıyorum. Bu sefer çıkartıp üçünü bir olarak alıyorum. Trabzan yapmadım bakın. Üçünü bir olarak aldım. Şimdi bir tane yine doluyorum. Bir sonraki gelene batıyorum. Bu sefer ikili trabzan yapıyorum. Yani ikisini bir, ikisini bir olarak alıyorum. Bundan toplamda 4 tane yapacağım. Birincisini yaptım. Yine ikili trabzan yapıyorum. 2 doladım. İkili trabzan yapıyorum. 3 doladım. İkili trabzan yapıyorum. Ve 4. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu sefer iki kez doluyorum. Bakın aynı tığ'a iki kez doladım. Bu sefer üçlü trabzan yapacağım. Yani bir sonraki gelen yine zincirimin içerisine batıp çıkartıyorum. İkisini bir, ikisini bir ve ikisini bir yapıyorum. Yükselterek gidiyorum yaprağımı. Şimdi yine dolayıp 4 tane burada yaptığımız gibi geri dönüyoruz artık. İkili trabzan yapacağım. Doladım, batıyorum. İkisini bir, ikisini bir. Doladım. Bir sonrakine battım. İkisini bir, ikisini bir. 2 tane oldu. 3 ve 4.
4 tane yaparak gelmiş oldum. Şimdi dolamadan bir sonrakine batıyorum. İkisini bir olarak alıyorum. Dolamadan tekrar aynı işlemi yapıyorum, batıyorum ve ikisini bir olarak alıyorum. Son kalan yerime batıp kaydırma yapıyorum. Evet, ilk kanadımı tamamlamış oldum. Buradan sonra bir tane zincir çekiyoruz. İpi de arada yürütebiliriz. Bir tane zincir çektim. Burada yaptığım ne varsa burada da aynısını yaparak başlayacağım. Şimdi ilk gelen boşluğuma batıp ikisini bir olarak alıyorum. İlk başta şurada nasıl başladıysam burada da öyle yaparak devam edeceğim. Şimdi ikisini bir olarak aldım, doladım. Bir sonraki gelene batıyorum. Üçünü bir olarak alıyorum. Bunu da yaptıktan sonra yine doluyorum. 4 tane ikili trabzanla devam edeceğim. İkili trabzan yapıyorum 4 tane. Bakın şu alt sıradaki karşılık gelen yerime batıyorum buralara. 3 ve 4. 4 tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi 2 kez doluyorum. Bir sonraki geline batıyorum. İpimi de arada yürütüyorum ki kötü gözükmesin diye. İkisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olarak aldım. Buradan sonra bir 4 tane daha ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Buradan sonra dolamadan batıyorum. İkisini bir olarak alıyorum. Son kalan yerimde de batıp bu şekilde ilmek kaydırıyorum. Ve bir tane de zincir çektim. Bakın yaprağımızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Buradan sonra bir tane zincir çektikten sonra ipimizi biraz bırakarak kesiyorum. Kestikten sonra gördüğünüz gibi yaprağımızın bir tanesi bu şekilde oluşmuş oluyor. Bir tane bu şekilde yaprağı oluşturabilmemiz için toplamda 5 tane bu yapraklardan yapmamız gerekiyor. Yapraklarımızı da şu şekilde saplara oturtmak için gördüğünüz gibi ben bu şekilde çöp şişlerden faydalanıyorum. Bunları hem çiçeklerin sapında hem de yapraklarımızın bu orta noktasında kullanabiliyoruz. Bunlar için de aynı şekilde bu yeşil ipimizi çöp şişlerimize sararak oluşturuyorum. Çöp şişlerin başlangıç ve bitiş noktalarına çok az sıcak hava tabancasıyla buralara yapışkan sürüyorum. Buraları bu şekilde sabitledikten sonra Belli bir noktadan buraları şu sivri olan noktayı kesebilirsiniz. Orası isteğinize kalmış. Bu çöp şişleri zaten her yerde bulabilirsiniz. Kolaylıkla her yerde mevcut zaten. Şu şekilde dikkatli bir şekilde biraz yapıştıktan sonra sarıyorum. Bunu alt tarafa gelene kadar böyle elimle dikkatli bir şekilde sarıyorum. Alt tarafa geldiğim zaman da buraya da biraz sıcak hava tabancasıyla yapıştırıcı sürüp burayla bitirip kopartıyorum. Gördüğünüz gibi şu formlarda bu şekilde saplar elde etmiş oluyorum. Bunlardan her çiçek için bir tane sap yapmanız gerekiyor ve her yaprak için de aynı şekilde bir tane sap yapmanız gerekiyor. Ne kadar isterseniz o kadar bu çöp şişleri kaplamanız gerekiyor. Şimdi bir tane çiçeğimiz için de bu şekilde oluşturduktan sonra şu noktaya biraz yine yapıştırıcı sürüp bunu buraya yapıştırıyorum. Şu kalan ipimi de buraya biraz daha sarıyorum ki daha sağlam olsun. İşte daha az hareket etsin diye. Bu şekilde dikkatli bir şekilde sarıp yapraklarımı diğerlerini de aynı şekilde karşılıklı olacak şekilde denk getirip bu şekilde yapraklarımı oluşturmuş oluyorum gördüğünüz gibi. Yapraklarımı da tamamladıktan sonra şimdi hep birlikte çiçeğimizi birleştirmeye, çiçek formuna getirmeye başlayacağız. Yalnız bunun için daha önceden çiçeğimizin bu orta noktasına bakın. Gördüğünüz gibi orta noktasında pomponlar var. Pomponlarımız için daha önce bir tane video çekmiştim. Sadece bunu da kullanacağım için küçük çaplı bir video olmuştu. Orada pomponun nasıl yapıldığına dair böyle basit bir video var. Onu da izleyerek isterseniz pomponlardan oradan da fikir sahibi elde edebilirsiniz. Oradaki yaptığım pomponu çiçeğimin orta kısmına getirerek çiçeğimi artık yapıştırarak son formunu vermeye başlayacağız. Videoyu da açıklamalara ve yukarıda bir yere bırakmış olurum zaten pompon videosunu. Şimdi hep birlikte çiçeğimizi yapıştırma aşamasına geçelim. Evet, şimdi çiçeğimizi yapıştırmaya başlayalım. Pomponların dediğim gibi videosunu zaten bırakmıştım. Basit. Çok saçaklı bir pompon yapmanıza gerek yok. Şu şekilde uç kısmına biraz sıcak hava tabancamla yapıştırıcı sürüyorum. Ve bunu bu şekilde pomponumun herhangi bir yerine şu şekilde sabitliyorum. Evet, bu işlemi uyguladıktan sonra şu şekilde yapraklarımın küçük olanlarından başlıyorum. İsterseniz şurayı biraz daha uzun bırakıp şu alt tarafta daha böyle sararak da ilerleyebilirsiniz ama bence gerek yok. Şu alt taraflarına sıcak hava tabancamdan sürüp şu şekilde bakın, şu şekilde çiçeğime sabitliyorum. Pomponlarımı düzelteyim. Bu kısma sürüp buradan bu şekilde sabitleyeceğim. Bir sonraki geleni de aynı şekilde iç kısmına sürüyorum.
Bu şekilde sabitliyorum. Sara sara gidiyorum yani. Şu şekilde. Bunu tüm yapraklarımız boyunca küçükten büyüğe doğru sararak devam ettirelim. Evet, çiçeğimizin gördüğünüz gibi yapıştırma işlemini tamamladık. Şimdi bu işlemden sonra şu şekilde çiçeğimize alt tomurcuk kısmını da yerleştirip şu alt tarafından bakın burada çıkartıyorum. Şurasını yapıştırıcıyla dolduracağım şimdi. Kısımlarını da sürüyorum aynı şekilde. Bu işlemi yaptıktan sonra buraya bu şekilde çıkartıyorum. Olabildiğince çok çekmeye çalışıyorum. Bu işlemi de yaptıktan sonra bakın bu kanatlarını yapıştıracağız. Bunların da şu görünmeyen yerlerine, mesela şuralarına gelmesine dikkat edin ki şu orta noktalarına ve şu birleşim yerlerine daha düzgün olsun. Şu şekilde yapıştırıyorum. Çekiştirerek üst kısmını biraz boş bırakıyorum. Burayı da aynı şekilde. Bu şekilde. Tamamını bu şekilde yapıştırıyorum.
Bu işlemi de yaptıktan sonra gördüğünüz gibi çiçeğimiz, gülümüz hazır hale geliyor. Evet, en sonunda da istediğimiz kadar güllerimizden ve bu şekilde yapraklarımızdan oluşturuyoruz ne kadar istiyorsak. Mutlaka demet yapacaksınız ama bu şekilde toplamda 5, 10, 15 yapraklı 3 tane yaprak oluşturursanız daha güzel duracaktır. Bakın güllerimiz gayet güzel gözüküyor. Bu şekilde güllerimizi de oluşturduktan sonra yaprağını yapacağımız paketine, yapacağımız demetimize bu şekilde üçünü yerleştirip bunları da böyle istediğiniz şekilde yapraklarını azaltırsanız bakın küçük güller de elde edebilirsiniz. Bu boyut artık sizin isteğinize kalmış. Bu şekilde temizleyeceğim ben, daha temizlemedim yapışkanlarımızı. Temizledikten sonra bu şekilde istediğiniz gibi yerleştiriyorsunuz. Bakın bu şekilde. Kaç tane gül isterseniz sizin isteğinize kalmış. Burayı alttan şu şekilde bağlayıp bu şekilde bağlayıp nasıl demet yapmak isterseniz bağladıktan sonra demetinize yerleştireceksiniz ve gördüğünüz gibi güllerimizi bu şekilde oluşturmuş olduk. Bunları isterseniz böyle değil de bir kavanozun içerisine de bu şekilde gül olarak yerleştirebilirsiniz. Dediğim gibi bunları istediğiniz renkte oluşturabilirsiniz. Ben zaten daha önce bunların farklı çalışmalarında, renk çalışmalarında yapmıştım. Bu şekilde onları da göstereyim. Mavisini ve kırmızı olarak bunları daha önce denemeler yaptım bunlarla ilgili. Sizler de istediğiniz gibi istediğiniz modelde, renkte bu şekilde güllerden elde edebilirsiniz ve dekoratif amaçlı bunları kullanabilirsiniz. Bakın iç kısmının da tomurcukla yapılıyor olması çok güzel ve doğal gösteriyor. Bakın gördüğünüz gibi. Kırmızısı da çok hoş oldu gerçekten. Ben daha net gözükmesi için beyaz tercih ettim. Ama kırmızı gül de gerçekten çok hoş gözüktü. Gördüğünüz gibi bu şekilde güllerimizden istediğiniz kadar istediğiniz renkte yapıp dekoratif amaçlı kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, çiçeğimizin son paketlenmiş hali de gördüğünüz gibi bu şekilde. Umarım beğenirsiniz. Benimle birlikte denersiniz. Gördüğünüz gibi iki bölümden oluşmuştu zaten. İlk bölümünü anlattım. İkinci bölümümüzde çiçeğimizi bu forma getirmekti. Gördüğünüz gibi Bu paketleri de daha önceden çiçekleriniz varsa eğer onların paketlerinden faydalandım ben. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Oldukça kolay zaten paketlenmesi de. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.